854 mü? Var mı 854?
854 var.
854. Kaçmış abi?
217.
217'ymiş. 279 buçuk. Alalım. Gel.
63 kilo.
Kaç?
63 kilo almış o giden.
Güzel. 731.
Tamam.
Kaç kilo?
212.
212'ymiş.
4.
274. 274 alalım. E, bir siyah akbaşımız daha geldi. Gir oğlum. 74 var mı sonu? Dur bakayım.
44'tür abi. Eğer ye-
Dur, dur.
44 olması lazım.
44 evet.
Evet.
Kaç kiloymuş abi? Yok 44 değil abi. 44 bir arkadaki. Bir saniye. 93, 37, 48.
48. Evet abi.
Kaç kiloymuş abi?
240.
286 buçuk. 46 buçuk kilo almış. Açalım.
Evet.
<clears throat> Haydi. Haydi. Ha. 44 sonu.
Evet. 263 mü abi?
Evet kaç kilo girmiş geçen ay?
210.
210'muş. 261 kilo. 51 kilo almış. Ha. Hay. Bunları da gönderelim.
Bu padon ortalaması 57 kilo abi.
Kaç?
57.
57 kiloda bu podoğumuzun ortalaması var. Haydi. Ha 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 ha.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi Doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır Güvenli sağlıklıdır. Unutma rotayem Her zaman yanındadır.